Merhaba arkadaşlar, ben okulumuzdan 6T öğrencisi Yiğit Aras Saman. Teknofest projesinde Muğla Cesur takımının kaptanıyım.
Merhaba, ben Baran Ahmet Özkan. Kıvanç Cesur Ortaokulu'ndan Muğla Cesur takımının üyesiyim.
Projemizdeki amacımız bu dönemlerde de çok yaşadığımız gibi trafik kazalarıdır. Trafik kazalarında sürücülerimiz yaralanıyor ya da can kaybına neden oluyor. Biz de bu sorunları önlemek amacıyla yerden alttan ısıtmalı geçit projesini kurduk. Bu projede amacımız kazalarımızı azaltmaktadır. Çünkü bazı virajlı yollarda buzlanmalar sebebiyle araçlar kayıyor ve içindeki insanlar yaralanabiliyor. Biz de buna çözüm olarak o yolların altına ısıtma boruları yerleştirmeyi düşündük. Bu ısıtma boruları yolun yüzeyini ölçecek bir termometre ile çalışacak. Termometre belli bir ısıyı geçince borulardan ısı akışı gerçekleşecek. Bu ısı akışı belirli bir süre sonra yukarıdaki buzlanma ya da karı önleyecek ve araçların kaymasını, hatta bazı kazaların engellenmesini sağlayacaktır. Bu kazalardan aslında ülke ekonomisine, aile ekonomisine çok fazla zararı olduğundan dolayı biz de bu projeyi bulmak amacıyla yaptık. Bazen bu projede yani çok hızlı gelen arabalar kaymamaları için ben şöyle bir sebep daha buldum. Eğer navigasyon sistemlerinde bazı kalabalık bölgeler kırmızı renkle gösteriliyor. Ama benim yaptığım bu projede buzlanmış bölgelerin bazı yerleri mavi renkle gösterecek. Daha buzlanmaların çok